Herkese merhaba. Şimdi KW Command'e, Keller Williams Command'e girişte eğer ilk defa giriyorsanız nasıl şifre alacağınızı anlatacağım. Ben daha önce girdiğim için burada benim bilgilerim çıkıyor ama sanki unutmuşum gibi tekrardan başlıyorum. Önce Forgot Password'e basıyorum. Username olarak Keller Williams'a kayıtlı olan kww.com.tr uzantılı mailimi yazıyorum. Ve Submit butonuna basıyorum. Accesskw.com adresinden bir mail geldiğini söylüyor. Bu mail sizin Keller Williams'a üye olurken MIS'e verdiğiniz şahsi mailinize geliyor. Şimdi o maile bakalım. Gmail'e gittiğim zaman Primary veya Social veya Promotions'da değil, Updates kısmında çıkıyor. Bakın, Access diye geldi mail. Burada önemli olan şey Reset Password'a basıp bir yeni şifre oluşturabilirim. Fakat bu mailin geçerlilik süresi 1 saat. 1 saat içinde basmazsanız tekrar aynı yere gidip tekrar Reset Password, Forgot Password yapmanız gerekiyor. Bu mail bazen spam'e, trash'e, yani spam'e gelebiliyor. Mutlaka oraya da bakmayı unutmayın.